Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli kardeşlerim, inşallah kaldığımız yerde devam ediyoruz. Ekrem kardeşim <clears throat> isminden başlayacağız. bir Nisan. Evet değerli kardeşim Ekrem kardeşim çalışkan olarak hüküm altına girmeyi sevmeyen biri olarak gösteriliyor. Vasıfların herkesle münasebetin çok iyi. Bu konuda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Cinlerin musallat olması ve düşmanların şerrinden korunmak için değerli kardeşim dikkat etmen lazım. Evlatlarınız sayıları güzel görünüyor. Evlilik hayatınızda iki kere evlenme ihtimaliniz var. İftiraya uğramak, ölüm derecesine hastalık bulaşması, trafik kazası gibi ve yangın tehlikesinde kendinizi koruyunuz. Evet. Yolculuk olarak faydalı bir yolculuk sizin için daha iyidir. Deniz yolculuğu. Düşmanlarınızın çoğu akrabadır değerli kardeşim Ekrem bir Nisan. Cümleten hoş geldiniz. Aleyna aleyküm selam. Tabii ki otuz yaşlarına kadar bir fakirlik mehasebesi görünüyor. Bu konuda bundan sonra helal bir rızık elde edersiniz. Cin ve insan ve sizin etrafınızdan dolanan akrabaların şerrinden muhafaza olunmanız için şu ayet-i kerimeyi Meri saatinde temiz bir kağıda misk, safran mürekkebi ile yazıp üzerinize taşıyacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillahi vallahu min veraihim muhit bel huve Kur'anun mecid fi levhi mahfuz. Bu ayeti yazın, taşıyın kendi üzerinize. Evet. Müslüm kardeşim sıfır bir sıfır yedi. Burada mı acaba Müslüm kardeşim? Evet Müslüm kardeşim. Vasfın iyi görünüyor. Kazancınız normal bir seviyede, kendinizi sürdürebiliyorsunuz. Sırlarınızı saklamayın. Özellikle ticaret hayatınızda mal ve mülk konusunda kimseye sırrınızı açmayın. Anne babaya karşı kesinlikle isyan ve hataya düşmeyin.
Erkek çocukları kız çocuklarından az görünüyor. Bu konuda Rabbinin takdiri. Hastalık olarak hararet ve rutubet bedeninize galip geliyor. Romatizma, ağrı, sinir hastalıklarına karşı istidadınız var. Bu konuda dikkat edin. Bahar mevsiminde sebze yemekten ve sirke kullanmaktan fayda görürsünüz. Bunları sürekli kullanın. Ve balgam hastalığınız görünüyor. Bunun için on beş gram çörek otu, on beş gram beyaz günlük ve bir toprak kap içine koyun bunu. Kaynattıktan sonra otuz gram meyan kökü üzerine dövdükten sonra bunu her sabah için. Evet. yediye kadar bir izdivaç mesafesi görün üzerinizde. İlk zevceniz sizden önce vefat etme ihtimali yüksektir. Ve bu konuda bir kadın var etrafınızda. Bu kadın sürekli sizin etrafınızdan dolanıyor. Sihir yapma. Size sihir yapmaya çalışıyor. Sürekli tanıdığınız, belki yakın da olabilir. Onun için bir kağıt üzerine safran, misk, gül suyu ile Bismillahirrahmanirrahim, Fatiha suresi, Nas, Felak sureleri yazın ve üzerinize bu sureleri taşıyın. Evet, Havva Baktemur kardeşim on sıfır bir. Havva Baktemur kardeşim burada mı? Burada değilse kısadan bunları da söyleyeceğiz. Evet, Havva Baktemur kardeşim. Evet. Havva Baktemur kardeşim. Bahtınız güzel görünüyor. Bir sıkıntı yok. Havva Baktemur. Hastalıklarınız mide, karın boşluğu, kalp, gırtlak, e, kasık ağrılarınız, safra artması, soğuk almaktan kaynaklanıyor. Çarşamba günleri özellikle bu hastalık baş gösteriyor. Limonata kullanmanız ve sık sık baş dönmesi, ekşi nar ve demir hindi şerbetini içiniz. Aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, bu videoyu kapattıktan sonra siz bu video altına şimdi değil. Bu videoyu şimdi paylaşacağım. Şimdi buradaki canlı yayın yorumları kapanıyor. Sadece şu an izleyin. Ben kapattıktan sonra hemen siz e, gün ve ay bir de isim bırakın. Ben listeyi hazırlayıp bakacağım.
Tamam Müslüm Yıldırım kardeşim. Siz detaylı olarak bu videoyu kapattıktan sonra, canlı yayın bittikten sonra bu video altına yorumunuzu detaylı bir şekilde yazın. Ben sizin yorumunuzu altına gereken bilgileri vereceğim. Evet. Havva Baktemur kardeşim. Ara sıra bal şerbeti içmeniz faydası büyüktür. Ve haftada bir kere kekik yağı ile vücutlarınıza masaj yapın. Çünkü hastalıklarınız ancak bu şekilde iyileşebilir. Düşman ve hasetçileriniz çoktur. Onlara dikkat edin. Beyaz tenli bir kadın sürekli etrafınızda zarar vermeye çalışıyor. Onun için şu ayeti yazın ve üzerinize taşıyın. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun yuhibbunahum kehubbillahi vellezine amenu eşeddu hubben lillah ve alqaytu aleyke mahabbete minni ve innehu lihubbil hayr leşedid. Evet, Allah'a emanet ol. Değerli kardeşim. Hemen bir tane daha alıyoruz. Orkun on bir otuz. Evet, on birinci ayın otuzu. Orkun kardeşim. Burada değilsen hemen ne yapacağım? Bu video altına Orkun kardeşim burada mısın? Mal ve ticaret konusunda kazançlarınız güzeldir. Lakin anne baba müsait, anne baba konusunda inşallah görevinizi iyi yapmışsınız ve yapmaya devam edeceksiniz. otuz ve elli üç yaşları arasında ölüm tehlikeniz vardır. Bunu atlatırsanız seksen yaşına kadar herhangi bir tehlike yaşamazsınız. Ve bu konuda arkadaşınız olan sarışın bir beyefendi size sihir yapmaya çalışıyor. Ondan uzak durun. Ve şu ayeti yazın, üzerinize taşıyın. Bismillahirrahmanirrahim. Kul len yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana ve aleyhi feletevekkelil mütevekkilun. Bu ayeti yazın, üzerinize taşıyın. Evet kardeşim. Bir saat sonra tekrar canlı yayında olacağız. Geri kalanları listemiz iki, üç, dört, beş. Evet. Ee, şu an listemiz kırk beş kişi var. Ondan sonra devam edeceğiz. Hakkınızı helal edin. Çünkü namaz vakti geldi. Onun için kesmek zorundayız. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi. İsmini yazdırmak isteyen bu video altına ben kapattıktan sonra ismini ay ve gün olarak yazsın.